beş dakikada kitaba hoş geldin. Okumaya zamanın yoksa, buradasın. Bugün sizlere Richard Bach'ın ilham verici eseri Martı Jonathan Livingston'ı beş dakikada anlatacağım. Bu hikaye, sıradan bir martının, Jonathan Livingston'ın öyküsünü anlatır. Diğer martılar sadece yemek bulmak için uçar. Ama Jonathan farklıdır. O, gökyüzünü keşfetmek, hızla uçmak ve özgürlüğün sınırlarını görmek ister. Sürüdekiler onun bu merakını anlamsız bulur. Ona sürekli, yemek bul, diğerleri gibi yaşa, derler. Fakat Jonathan için hayat sadece karın doyurmak değildir. Onun tutkusu, uçmanın kendisidir. Bu yüzden dışlanır, sürüden kovulur. Ama Jonathan pes etmez. Tek başına, kanatlarını daha yükseklere taşır. Defalarca düşer, defalarca incinir ama her seferinde yeniden dener. Çünkü onun için özgürlük, sınırları aşmaktır. Bir gün Jonathan, başka martılarla karşılaşır. Onlar da onun gibi farklıdır. Ona uçuşun sırlarını öğretirler. Jonathan, bedenin ötesinde bir özgürlüğün olduğunu öğrenir, asıl sınırlar zihnimizdedir. Zamanla Jonathan, sadece iyi bir uçucu değil, aynı zamanda bir öğretmen olur. Onun için gerçek mutluluk, kendi yolunu bulmak kadar başkalarına da yol göstermektir. Öğrencilerine şu dersi bırakır, bir martı, kendi mükemmelliğini keşfetmek için vardır. Kitabın sonunda Jonathan şunu bize hatırlatır, hayat, başkalarının beklentilerini yaşamak değil, kendi kanatlarınla özgürlüğü bulmaktır. Bu hikayeden çıkaracağımız dersler şunlardır. Özgürlük, başkalarının sınırlarına değil, kendi cesaretine bağlıdır. Gerçek mutluluk, tutkunu keşfetmektir. Farklı olmak, yalnız bırakabilir ama özgünlüğün değerini artırır. Sınırlar sadece zihnimizde vardır. Öğrenmek kadar öğretmek de ruhu büyütür. Martı Jonathan Livingston, bize gökyüzünün herkes için açık olduğunu hatırlatır. Yeter ki uçmaya cesaret edelim. Bir kitabı daha beş dakikada özetledik. Yeni özetler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.